Combine komutunu öğreneceğiz. Bir önceki videoda böyle bir sorunda kalmıştık hatırlarsak. Şimdi bakalım Combine bizi nasıl kurtaracak. Combine'ı ne yapabilirsiniz? İster aşağıdan Customize'dan getirebilirsiniz. Yukarıdan Common sekmesini seçip Features, Combine, sürükle getir. Ya da e, tabii ki ya getirmesi daha kolay sizler için ama biliyorum getirmeyi seçeceksiniz. Ya da Insert, Features, Combine'e basıp gireceksiniz komuta. Combine'da üç tane seçenek var. Bunlara eskiden Boolean Operation deniyorlardı. E, halen eski Unix'ler, işte AutoCAD'ler vesaire onlara deli olanlar bunlara Boolean der de gerek yok böyle şeylere. Katılama ve katı birleştirme, birbirinden çıkarma operasyonları diyelim. Add, Subtract and Common var. İlk önce Add'i görelim, toplamayı. Bu gövdeyle bu gövdeyi topluyorum. Bakın toplama öncesi unsur ağacımda iki tane body varken görüyor musunuz? Toplama sonrası unsur ağacımda tek body var. Artık tek bir body'ye dönüştü. Combine iki. Ama benim sorunum çözülmedi. Yani halen radius ters yönde. Bunu iki şekilde çözebilirsiniz. Bir, radius'u silip Combine'i yaptıktan sonra radius atabilirsiniz. Ki onu yapmayacağım. Ya da gelip fillet'ı unsur ağacına sürükle bırak, Combine'ın sonrasını alırsınız. Bu Combine olduğu yerden silinir ve sanki yeni uygulanmış gibi buraya gelip yerleşir. Burada bakalım ne sorun var. Tamam, önemli değil. Radius'un sadece boyunu düşüreceğiz. Ve bu kendi yerine oturacak. Radius sonradan atılmış gibi oldu ve yeni kenarımı seçtim. Tamamen yerine yerleşti. Yani radius sistemini silip tekrardan yapmanıza gerek yok bunun için. Ee, bir diğer işlem ise bu yaptığımız işlemlerin dışarısında e, Combine'ı farklı açılardan kullanma. Yani ne demek istiyorum? Hemen örnek verelim. Ekrandaki her şeyi siliyorum. Ve ön düzlemde ilk önce gelip bir şekil çiziyorum. Bakın çizdiğim şey, pardon ön düzlem değil, üst düzlemde gelip bir şekil çiziyorum. Çizdiğim şekli size göstereyim. Bir dikdörtgen çizdim. Ve sonra da şöyle bir daire çizdim. Bunu olduğu gibi katılıyorum. Okey. Ve buna bir renk veriyorum. Sağ düzlemden bir parça daha ekliyorum. Renk verme işlemini atladık, pardon. Şimdi sağ düzlemden bir parça daha çiziyorum.
Siz buraları tek tek de birleştirebilirsiniz. Ben şu alanı ve şu alanı seçip, daha doğrusu tek bir alanmış. Mid plane'de bakın dışarı doğru çıkartıyorum ama merge result'ı kaldırıyorum ki bunlar iki ayrı body olsun. Dolayısıyla bir ve iki body'm var. Bu body'lerden bir tanesini boyuyorum ki siz farkı görün. Mesela yeşile. Şimdi bu iki body arasında işlem yapacağım. Bakın bu işlemi yaparken combine'a geldiğim zaman add dersem toplayacak. Bunu biliyorsunuz. Gerek yok. Subtract diyorum. Bundan çıkartacağını seçiyor. Bunu çıkar diyorum. Hangi body'ler gidecek, hangileri kalacak diyorum. İstersen bunlardan bir tanesi gitsin ya da kalsın diyebilirim select'le. Kalacağı seçerim. Kalır, diğeri gider. Hayır, ben diyorum ki ikisi de kalsın. Bakın yeni formum bu. Undo ya da edit. Common diyorum. Common'da bu ikisinin kesişimini alacak bize. Yani bu formun şu U şeklini, bunun da şu üst profilini alacak ve bakın nasıl bir kesişim çıkıyor. Görüyor musunuz? Geriye yönelik yaptığınız değişikliklere bakalım ne olacak. Yani şu yaptığım profilde eğer ben gelip sketch ile oynarsam profilin. Geldim. Kestim, kestim, kestim ve kestim. Midplane ilişkisini götüreceğim diyor. Ve ortasına da bir daire ekledim. Sonra sketch'ten geri çıktım. Bakın anında combine'lı hale de bu delik yansıyor. Görüyor musunuz? Çünkü ilk orijinal parçama bu delik yansıdığı için doğal olarak combine halinde kontrol edebiliyorum. Combine komutunu gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.